Arkadaşlar merhaba, Ayarlı Edebiyat'ta Cengiz Hoca ile kampımızın 49. gününe geldik ve bugünkü konumuz Cumhuriyet şiirinde Hisar Şiir Topluluğu. Burayı da hemen bugün ayarlıyoruz. Yarın başka bir topluluğu ayarlayacağız arkadaşlar. Artık şiirin de yavaş yavaş Cumhuriyet şiirinin de sonuna geliyoruz. Yani asıl kilit nokta geliyor. Cumhuriyet dönemi roman ve hikayesi, buradan da sorular karşımıza ÖSYM'de yine bu yıl gelecek. O zaman uyanık ol. Başın düşerse dara, ayarlı edebiyatı ara. Sıkıntı yok. Biz buradayız. Kalbimiz size gönderiliyor zaten her zaman. Çayını aldın, çorbanı aldın, suyunu aldın, kahveni aldın, yani uyumayacaksın diyorum. Daha fazla uzatmadan beğenip abone olduysak hemen dersimize başlıyorum. Şimdi arkadaşlar önce bu Hisarcılar şiir topluluğunun bir genel özelliklerine şöyle bir bakalım. Ne var ne yok. Ne gibi özellikler görüldüğünde ben Hisar şiirine gideceğim. Bunlar benim için zaten önemli noktalar olarak karşıma gelecek. Şimdi bakın, Hisarcılar sanat anlayışlarını derginin kuruluşundan 17 yıl sonra 4 madde halinde açıklamışlar. Hocam 17 yıl falan bunları tabii ki bilmeyeceksin. Bunu bilemezsin zaten. Ama Hisar şiiri deyince bu işte sanat anlayışlarında ne gibi özellikler var? Bunları bilmek zorundayız arkadaşlar. Şimdi bakın burada 4 tane kilit madde var ve bu maddeler aslında birbirini tamamlayan maddeler. Ne gibi hocam? 1. Sanatçının dili yaşayan dil olmalıdır. Böyle eskiyen, eski şeylerle bizim artık işimiz yok. O zaman biraz güncel olacağız. 2. Sanatçı bağımsız olmalıdır. Bak, birinci madde dille ilgili. İkinci madde sanatçının kendisiyle ilgili. Yani sen bir gruba bir yere falan bağlanıp kalma diyor sana. Seni başkaları yönlendirmesin. Üçüncü maddem sanat için bu kez sanat milli olmalıdır. Milliyetçilik ilkesi var burada. Dördüncüsü de sanatta yenilik esastır. Orada o zaman burada dört tane madde var. 1. Yenilik. 2. Millilik. 3. Bağımsızlık. Dördüncüsü de güncellik, yaşayan dil. Bu dört maddeyi gördüğümüzde biz hemen Hisar şiir topluluğuna gideceğiz. Tamam, dört maddeyi anladım. Şimdi ne var bu Hisarcıların özelliklerinde? Bunları da kısaca bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bu Hisarcılar dediğimiz topluluk tabii ki bir şeye yine tepki olarak ortaya çıkmış. Burası yine önemli. Bakın hangi topluluğun neye tepki olarak ortaya çıktığı yer yer yine karşımıza gelebiliyor. Hisarcılar birinci olarak toplumcu gerçekçilere. Hocam kimdir toplumcu gerçekçiler? Hani serbest nazım ve toplumcu gerçekçiler var da Nazım Hikmet'in önderliğinde oluşan grup. 2. Garip şiirine, yani birinci yenicilere ve son olarak da ikinci yenicilere.
tepki olarak ortaya çıkmış olan bir şiir grubundan bahsediyorum. Bakın milli manevi değerleri ön plana çıkaran bir edebiyatı benimsemişler. Zaten ilkelerinde biraz önce sanat milli olmalıdır diye söylemişlerdi. Şiirin güzelliği korumak şartıyla aruzu, heceyi, serbest şiiri kullanmayı, hatta şiiri nesre yaklaştırmayı uygun görmüşlerdir. Yani bir şeye bağlanıp kalmıyorlar. İlla aruz kullanacağız, illa hece, illa serbest olacağız diye bir şey yok. Hepsini kullanabilirim ama asıl önemli olan şiirin güzelliğini bozmamak olarak karşımıza geliyor bunların ilkeleri. O zaman ben ne diyebilirim burada? Ölçü gibi, uyak gibi ögeleri kullanarak ne yapmışlar? Şiirler yazmışlardır. Peki hocam bunu başka nasıl çıkarabilirim? Milli manevi değerleri de biraz ön plana çıkarıyorsalar o zaman gelenekten tam anlamıyla kopmamışlardır çıkarımını da yaparım. Ölçüye, uyağa giderler diyebilirim. Şimdi arkadaşlar bu grupta tabii ki her zaman olduğu gibi, her şiir toplumunda olduğu gibi belli başlı sanatçılar var. Bunları çok uzatmadan kısa kısa sizlere değineceğim. Hisar şiir topluluğunun sanatçılarından çok fazla böyle soru karşımıza gelmiyor. Ama bazen seçeneklerde, bazen içlerinden birisi olabiliyor. Çok nadir bu da. Ama özellikleri benim için daha daha önemli. Şimdi birinci isim Mehmet Çınarlı. Hocam Mehmet Çınarlı Hisar şiirinin kurucularından. Tamam, Hisar dergisinin, Hisar şiirinin kurucularından olan bir kişi. Şiirlerinde yaşayan Türkçe ve milli manevi konulara yer vermiştir. Zaten bu Hisarcıların bir özelliğiydi. İlk şiirlerin Çınaraltı ve Doğu dergilerinde yayımlamıştır. Bunlar çok fazla önemli bilgiler değil. Zaten bunları öğrenemezsiniz arkadaşlar. Burada 3 tane eseri var. Bunlardan ziyade bilmem gereken eser Güneş Rengi Kadehlerle. Evet arkadaşım, bu eseri bilirsen, yani Güneş Rengi Kadehlerle adlı şiir kitabını bilirsen hemen hemen Mehmet Çınarlı ile ilgili gelebilecek olan bütün sorulara cevap verebilirsin. Geldim ikinci isme, Bekir Sıtkı Erdoğan. Aruz ve hece vezni ile yazdığı şiirlerinin yanı sıra serbest vezinle de şiirler kaleme almışlardır. Hocam Hisarcılar aruz, hece, serbest hepsiyle yazabilirsin diyordu ama güzelliğini şiirin kaybetme. Gurbet, aşk, ölüm, geçmişe özlem gibi temaları da ne yapmışlar? İşlemişler. O zaman hangi geleneği günümüz şiirine uyarlamışlar? Hem halk şiirinin geleneklerini ve divan şiiri geleneğini ne yapmışlar? Günümüz şiirine uyarlamışlar. Cumhuriyet'in 50. yıl marşını yazmış. Bu da yine önemli sorularda yer yer gelebiliyor. Bakın birçok eseri var, bestelenen birçok şiiri var. Bunlar Bunlar için de özellikle Karagözlüm, Efkarlanma, Gül Gayrı ve Hancı gibi şiirleri daha ön planda karşımıza geliyor. Zaten Bekir Sıtkı Erdoğan sorulduğunda Karagözlüm, Efkarlanma, Gül Gayrı, Hancı, 50. Yıl Marşı gibi özelliklerle karşımıza geliyor. Burada bir de şu kışlada bahara bir kulak dolgunluğumuz olsun arkadaşlar. Geldim Yahya Akengin. Yahya Akengin de yine çok fazla çıkmaz ama seçeneklerde yine karşımıza gelecek illaki. Türk şiirinin geleneksel değer ve temalarını Cumhuriyet dönemi hece şairleri çizgisinde şiirleştirmeye çalışan bir şair. Halk edebiyatı motiflerini serbest şiire başarılı bir şekilde aktarmış. Yahya Akengin'le ilgili Çağ Sürgünü adlı yine bir eseri var. Bence en önemli eseri de bu. Yahya Akengin sorularını ben analiz ettiğimde genellikle Çağ Sürgünü adlı eseri karşımıza getiriyorlar. O yüzden bunu bilmemizde fayda var. Devam ettim. Munis Faik Ozansoy. Hisar dergisinin kurucularından olan şair, derginin başyazılarını yazmış, duygusal şiirleriyle de dikkat çekmiş. Şiir yazmaya lise yıllarında başlamış. Bakın şurada yine önemli. Yahya Kemal ve Ahmet Hamdi Tanpınar'dan etkilenmiş. Hocam Yahya Kemal'le Ahmet Hamdi Tanpınar hangi şiir topluluğunun önemli üyeleriydi? Tabii ki öz ya da saf şiir topluluğunun önemli temsilcileri. Demek ki Münis Faik Ozansoy'da Yahya Kemal'le Ahmet Hamdi yani öz şiirin etkilenmelerini görebiliyoruz. Eserlerine baktığımda Büyük Mabedin Eşiğinde ve Kaybolan Dünya bizim için yeterli olması gereken iki tane önemli eser. Gültekin Samanoğlu yine Hisar dergisinin kurucularından, hece ölçüsünde yaptığı değişikliklerle heceyi yeni bir ahenk unsuru haline dönüştürmüş. Burada iki tane zaten eser yazdık yine. Özellikle Uzun Vuran Gölge soruluyor sıklıkla. Yine Alacakaranlık adlı şiirini de bileceğiz. İlhan Geçer, bestelenen ve pek çok sanatçı tarafından yorumlanan Kahverengi Gözlerin. Hani var ya, senin en güzel yerin kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin diye giden bir şarkı var ya. İşte İlhan Geçer Kahverengi Gözlerin şiiri ile tanınmış. Romantik bir şair olarak, hocam zaten böyle bir şiir yazan tamam romantik olabilir. Aşk, ayrılık, yalnızlık, hüzün ve milli duyguları yansıtan temaları da işlemiştir. Özellikle İlhan Geçer'de yine büyüyen elleri bilsek işimizi görür diyebiliriz. Geldim bence bu grubun en önemli ismine, Yavuz Bülent Bakiler. Hisarcılar şiir toplumundan gelen soruların geneli Yavuz Bülent Bakiler'den gelir. O yüzden diğerleri bir tarafa, Yavuz Bülent Bakiler'i bir tarafa koyabilirsiniz. Yani burada dikkatli olun arkadaşlar bakın. Ben size nerelerde dikkatli olmanız gerektiğini, nereleri böyle atlayarak gitmeniz gerektiğini zaten söylüyorum.
Sizi çok fazla böyle eserlerle boğmuyorum. Böyle bütün eserleri size vermiyorum. Zaten buradakiler özet eserler. Bunların içinde bile size yine eleme usulüyle eserler, şunu bilin şunu bilin tarzında gidiyorum. O yüzden dikkatli olun. Şimdi şiirlerinde Anadolu sevgisi, aşk ve yalnızlık temalarını işlemiş. Tamam. O zaman bunları işlediğine göre Anadolu'ya ve Anadolu insanına eğilen bir kişiden bahsediyorum. Yine Anadolu insanının sorunlarını yapıcı bir tavırla ne yapıyor? Şiirlerine yansıtıyor. Daha çok hece ölçüsünü kullanmış. Hocam Hisarcılarda hece vardı, serbest vardı, tamam. Ama daha çok hece. Yine hecenin yanında serbest tarzı da yine şiirler yazan bir kişi. Bakın şurası en önemli nokta bence Yavuz Bülent Bakiler'de. Niye hocam? Milli ve manevi değerleri, özellikle şu manevinin altını çizmek istiyorum, ele almıştır. Manevi değerler ÖSYM tarafından çok sorulur ve karşımıza gelir. Yine manevi değerle beraber ben Yavuz Bülent Bakiler'de mistik, tasavvufi, dini bir üslubu da görebileceğim. Evet, sade ve rahat bir dili, bunun yanında da az önce dediğim gibi mistik bir üslubu var. Mistik yani dini, tasavvufi bir üsluptan bahsedebilirim. O yüzden Yavuz Bülent Bakiler benim için çok önemli. Şimdi şiirleri yine çok fazla sorulur. Birinci şiir kitabı Yalnızlık. Sonra Duvak yine sorulan eserler arasında. Yine Harman sorulan şiirleri arasında. Üsküp'ten Kosova'ya, Türkistan Türkistan adlı gezi yazıları da yine sorulan eserleri içerisinde denilebilir. O zaman hocam şu yine bakın şu üç eser. Burada mistik üslubu unutma. Anadolu'ya eğilmesi de bizim için yine önemli Yavuz Bülent Bakiler'de. Geldim topluluğun son ismine, Mustafa Necati Karaer. Hisarcılar akımının yine kurucularından birisi. Başlangıçta halk şiirinin etkisiyle hepsinde olduğu gibi hece ölçüsüyle şiirler yazmış. Sonra serbest nazma yönelmiş. Şiirlerinde yine yalnızlık, gurbet, hüzün, ölüm gibi temaları da işlemiş. Kuşlar ve İnsanlar adlı eserini burada bilelim. Bunun yanındaki eserleri yine çok fazla karşımıza gelmez değerli arkadaşlar. Ne yaptık? Ayarlı Edebiyat'ta Hisar Şiir Topluluğu'nda ayarladık. Bizimle kal, sen de mutlu ol, sen de edebiyatı fulle arkadaşım. Gönlün ferah olsun, için rahat olsun. Biz bu yola zaten edebiyatı fullemek için çıktık. Diğer derste yine burada olacağız. Hepinize iyi çalışmalar.